AutoCAD iki bin on dokuzla birlikte öncelikle karşımıza çıkan farklı bir yapı mevcut. E, bu yapı nedir? AutoCAD Including Specialized Toolset olarak karşımıza çıkıyor. E, burada AutoCAD tabanlı dikey ürünleri, farklı disiplinlerin hepsinin, e, tek bir abonelik altında sahip olabiliyoruz artık. Daha önce bildiğiniz gibi her bir disiplin için farklı farklı abonelik almamız ve her birine ayrı ücret ödememiz gerekiyordu. Şimdi artık tek bir AutoCAD aboneliğiyle diğer bütün disiplinlere sahip olacağız. E, bunlar AutoCAD Mechanical. Mechanical ile birlikte, e, üretim için mekanik tasarımlar oluşturabilir, değiştirebilir ve belgelendirmenize yardımcı olacak standartlara dayalı parçalar oluşturabilir ve kütüphaneleri kullanabilirsiniz. Makine bileşenleri üretme, boyutlandırma ve malzeme faturaları oluşturma gibi ve makine mühendisliği görevlerini otomatikleştirebilirsiniz. Özelleştirilmiş araçları kullanarak ürün tasarımı için parçalar, montajlar ve diğer çizimler oluşturabilirsiniz. E, belirli standartları destekler ve yedi yüz binden fazla akıllı üretim parçaları, özellikler ve semboller kullanabilirsiniz. AutoCAD Architecture ile birlikte, e, mimari çizim, dokümantasyon ve, e, çizelgeleriyle çizim görevlerini otomatik hale getirebilmek için özellikler eklenir. Özel araçlar kullanarak kat planları, kesitler, yükseklikler ve bina tasarım çizimleri oluşturabilirsiniz. Bu ek özellikler arasında duvarlar, kapı ve pencereler bulunur. Yine belirli sürüm, format ve standartları desteklemek için sekiz binden fazla akıllı mimari obje ve stilden yararlanabilirsiniz. AutoCAD Electrical ile, e, elektrik kontrol sistemlerini oluşturabilir, değiştirmenize ve belgelendirmenize yardımcı olacak elektrik tasarım özelliklerini kullanabilirsiniz. Bunlarla birlikte, e, panel düzenleri, şematik diyagramlar ve özel araçlar kullanarak diğer elektrik çizimlerini oluşturabilirsiniz. Projeye dayalı yapıda düzenlenmiş çizimlerle tutarlı proje standartlarını kullanabilirsiniz. Yine belirli standartları destekler ve altmış beş binden fazla akıllı elektrik sembolünden oluşan bir kütüphane içerir ve bu nesnelerden faydalanabilirsiniz. AutoCAD Map üç D ile C A D ve G I S verilerini planlayabilir, tasarım ve veri yönetimi için kullanıp AutoCAD ile C B S topolojisini birleştirebilirsiniz. AutoCAD çizim ortamında haritalama ve C B S bilgilerini oluşturabilir ve ilete-, iletebilirsiniz. C B S verilerini yönetmek ve tasarım verileriyle birleştirmek için görev tabanlı araçları kullanabilirsiniz. Dosyalara, veri tabanlarına ve web servislerine depolanan uzamsal verilere erişebilirsiniz. Yine belirli standartları destekler ve otomatik iş akışları ve rapor şablonlarını kullanabilirsiniz. AutoCAD M E P ile AutoCAD ortamında M E P sistemleri için taslak, tasarım ve belgelendirme yapmanıza yardımcı olacak özellikler eklenir. M E P sistemleri tasarımı için doğru inşaat dokümantasyonu oluşturabilirsiniz. Yapı sistemleri için M E P çizimleri oluşturmak üzere görev tabanlı araçları kullanabilirsiniz. Yine belirli standart, sürüm ve tanımlayıcıları destekler ve on bin beş yüzden fazla akıllı M E P nesnesinden yararlanabilirsiniz.
AutoCAD Plant üç D ile P and I D'ler üretmenize yardımcı olacak özellikler eklenir ve üç boyutlu tesis tasarım modeline entegre edebilirsiniz. Ee, izometrik, ortografik ve malzeme raporlarını üretebilir ve paylaşabilirsiniz. Özel araçlar kullanarak tesis tasarımı için şematik diyagramlar, tesis düzenleri ve diğer çizimleri oluşturabilirsiniz. Donanım şablonları, destek şablonları ve, e, belirli standartları destekler ve dört yüzden fazla akıllı tesis nesnelerinden oluşan bir kütüphaneye erişebilir ve bu nesneleri kullanabilirsiniz. AutoCAD Raster Design ile raster görüntülerini D W G nesnelerine dönüştürmenize yardımcı olan raster'dan vektöre dönüştürme araçlarını eklenir. E, taranmış çizimleri tanıdığımız, bildiğimiz AutoCAD ortamında D W G dosyası olarak düzenleyebilirsiniz. Desenlerinizde kusur giderme yapabilir, sapma uygulayabilir ve rötuş yapabilirsiniz. Raster bölgeleri ve primitiflerinde standart AutoCAD komutlarını kullanarak raster görüntüleri, çizgileri, yayları ve daireleri kolayca silebilirsiniz. Raster görüntülerden çizgiler ve çoklu çizgiler oluşturarak raster dosyalarını vektör çizimlere dönüştürebilirsiniz. Civil üç D ve AutoCAD Map üç D gibi araç setinde, e, coğrafi görüntüleri gösterebilir ve analiz edebilirsiniz. AutoCAD ile iki boyutlu ve üç boyutlu C A D tasarımı yapabilir ve dokümantasyon için yenilikler araç, yenilikçi araçlar ekleyebilirsiniz. Bunlarla birlikte katı nesneler, yüzeyler ve örgü objeleri ile iki boyutlu geometri ve üç boyutlu modeller oluşturabilir ve düzenleyebilirsiniz. Çizimlere metinler, boyutlar, açıklama tanımlamaları ve tablolar gibi notasyonlarla tanımlama, tamamlama işlemi yapabilirsiniz. Şerit ve araç paletlerini özelleştirebilirsiniz. Uygulama eklentileri ve A P I'ler ile özelleştirmeler yapabilirsiniz. Nesne verilerini tablolara çıkarabilir ve P D F dosyalarından veri ekleyip içe aktarabilirsiniz. Şimdi AutoCAD iki bin on dokuzda karşımıza çıkan, e, beş adet yenilik var. Bunları kontrol edelim. Bunlar nelerdir? İlki D W G Compare, D W G karşılaştırma. İkincisi AutoCAD Web uygulaması. Üçüncüsü AutoCAD mobil uygulama. E, dördüncüsü web ve mobil olarak kaydetme. Dosyalarımızı web cihazlarınıza ve mobil cihazlarınızda açabilmeniz için kaydetme. E, beşincisi de Shared Views, yani paylaşılan görünümler. Hızlıca bunlara değinelim. D W G karşılaştırma AutoCAD iki bin on dokuzda bir çizime ait farklı versiyonlarla iki çizim arasında nelerin değiştiğini görmemizi kolaylaştıran bir araçtır. Bu araç sayesinde iki çizim üst üste yerleştirilir ve aradaki farklar vurgulanarak hangi bölümlerin değiştiğini gözden geçirir ve anlayabiliriz. D W G Compare farklılıklar etrafında otomatik olarak, e, bir revizyon bulutu oluşturur ve vurgulanan değişikliklere kolayca erişmemizi sağlayan bir araç seti oluşturur. Hepimizin bildiği gibi, e, tasarım ofislerinde hiçbir zaman bir dosya tek halde kalmaz ve farklı versiyonlar olur. Sürekli değişiklik yapılır ve en son güncel haliyle son hali arasındaki farklılıkları bazen tespit etmemiz gerekebilir. Bunları görmemiz gerekebilir. Onlar için hemen bir örnek yapalım isterseniz.
AutoCAD'de gördüğünüz gibi dosyamın en son güncel hali açık şu anda. Birinci kat planı versiyon iki dosya adım. E, D W G Compare'ı yapmak için Ribbon sekmesinde Collaborate sekmesine gelip D W G Compare butonuna basabilirsiniz veya direkt komut satırına Compare yazarak Compare işlemini başlatabilirsiniz. Direkt butonumuza tıkladım. Açık olan dosyamız ilk dosya olarak görünüyor. İkinci dosyayı ben göstereceğim. Browse butonuna basarak şu an açık olan dosyam versiyon iki. Ben versiyon biri görmek istiyorum. İkisi arasındaki farkı karşılaştıracağım. Dosyamı seçtim ve Compare butonuna bastıktan sonra gördüğünüz gibi farklı bir sekmede, e, D W G karşılaştırma işlemi gerçekleştirildi. Burada, e, birinci dosyam, versiyon iki dosyam yeşil renkte vurgulanıyor değişiklikleri. E, versiyon iki, versiyon bir isimli dosyamda, ilk dosyamda kırmızı renkte değişiklikler vurgulanıyor. Ve gri renkte vurgulanan kısımlar ise ortak alanlar, yani hiç değişiklik yapılmamış çizim bölgeleri. Burada, e, tek tek renkleri değiştirebilirsiniz veya versiyon bir, versiyon iki veya ortak alanları açıp kapatabilirsiniz. Çizimde bu dosyalara öncelik verebilirsiniz. Şu anda Draw Order seçeneğinde gördüğünüz gibi versiyon iki dosyası öncelikli. Draw Order butonuna tıkladığımız zaman iki numaralı çizim, yani versiyon bir isimli çizimimiz ön planda olacak. Compare Filter sekmesinde ise text ve hatch'lerle ilgili değişiklikleri yapmasını veya yapmamasını sağlayabilirsiniz. Dosyaları açıp kapatarak, e, bu butonlara basarak karşılaştırmaları yaptırabil-, yaptırabilirsiniz. Change Set kısmında görmüş olduğunuz gibi, e, revizyon bulutları ile ilgili ayarlamalar mevcut. Burada revizyon bulutunun marjinini değiştirerek birbirine en yakın olan değişiklikleri birer set haline getirir ve, e, Change Set kısmında Next butonuna basarak her bir sete direkt gidebilirsiniz. Ve bu şekilde iki farklı dosya arasında ne kadar değişiklik varsa her birini görüp, e, tespitinizi yapabilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz AutoCAD Web uygulaması. Gerçekten çok beğendiğim ve çok hoşuma giden bir uygulama. AutoCAD Web uygulamasına tarayıcınız üzerinden, e, direkt olarak web nokta autocad nokta com adresi üzerinden erişebilirsiniz. E, burada belirtmek istediğim bir nokta var. Web uygulaması sadece Google Chrome uygulaması ile çalışıyor ve diğer browserları tanımıyor. Diğer browserlarda sadece de dosyalarınızı upload edebilir ve dosya klasör yapısında değişiklik yapabilirsiniz. Ancak web uygulamasını kullanamazsınız. Web uygulaması ile yeni çizim oluşturabilir, basit çizimler yapabilir, çizim üzerinde düzenleme yapabilir, layer ve nesne özelliklerini görüntüleyebilir ve düzenleyebilirsiniz. Ayrıca masaüstü uygulamasında olduğu gibi Object Snap özelliğini de kullanarak çok daha doğru çizimler yapmanızı sağlar. AutoCAD Web uygulamasına AutoCAD iki bin on dokuz ve AutoCAD L T iki bin on dokuz aboneleri erişebilir.
Bir diğer yenilik ise AutoCAD Mobil Uygulama. AutoCAD Mobil Uygulama ile çizimlerinizi hareket halinde olsanız bile her yerde görüntüleyebilir, yeni çizim oluşturabilir, düzenleyebilirsiniz. Dosyalarınızı kişilerle paylaşabilir ve geri bildirimde bulunabilirsiniz. Ayrıca internet bağlantınız olmasa bile daha önce açmış olduğunuz bir dosya e, depolandığı için cihazınızda direkt olarak bu dosya üzerinde offline olarak çalışabilirsiniz ve internete bağlanmanız durumunda online olduğunuzda direkt dosyanızı e, senkronize edebilirsiniz. AutoCAD Mobil Uygulama ile ilgili bir örnek göstermek istiyorum. Tabletimde AutoCAD Mobil Uygulamayı açıyorum. Hemen ekranımı yansıtayım. Gördüğünüz gibi şu anda AutoCAD Mobil Uygulamamı açtım. Ekranda gördüğünüz gibi mobil uygulama e, tablet cihazda tamamen Türkçe. Ancak telefonda İngilizce olarak geldi karşıma. Bunun sebebini ben de bilmiyorum. İlk başta gördüğünüz gibi kendi depolama alanınızı kullanabilirsiniz. Yani bu nedir? Dropbox, Google Drive ve OneDrive gibi e, cloud servisleri üzerinde bulunan dosyalarınızı direkt buraya bağlayarak buradan kullanabilirsiniz. Hemen yan tarafta yeni çizim oluşturma seçeneği mevcut. Bunu tıkladığımız zaman çizimimize isim verip oluştur diyerek hemen yeni bir çizim oluşturabiliriz. Veya yan tarafta bulunan yeni klasör oluşturma seçeneğiyle yeni bir klasör oluşturup onun altına çizim dosyalarımızı oluşturabiliriz. Hemen bir çizimimizi açalım. AutoCAD mobil uygulamada gördüğünüz gibi e, basit bir AutoCAD çizim ekranına sahibiz. Altta bazı komutlarımız var ve dediğim gibi bunların hepsi Türkçe. Seçme, akıllı kalem, hızlı kırpma yani quick trim, çizme, basit çizim komutlarının olduğu kısım, açıklama ekleme, ölçme ve boyutlandırma seçenekleri mevcut. Direkt çiz sekmesine gelerek line komutuyla başlayalım. Çizgi komutum seçili. Ekranda herhangi bir yere tıkladığım zaman direkt bir e, giriş ekranı gelecek bana. Burada önce çizimimin kaç birim uzunlukta olacağını ve ardından da kaç derece açıyla çizeceğimi söylüyorum. Örneğin elli birim uzunlukta sıfır derece açıyla bir çizim yaptım. E, bitti dersem direkt çizimden çıkacak. Ekle dersem eğer devam edecek. Yine elli birim uzunlukta doksan derece açıyla bir çizim yapıyorum. Yine ekle dedim. elli birim uzunlukta yüz seksen derece açıyla bir çizim yaptım. Ekle dedim. elli birim açı, elli birim uzunlukta ve iki yüz yetmiş derece açıyla bir çizim yaptım ve çizimi bitirdim. Gördüğünüz gibi çok basit çizimler yapabiliyorsunuz. E, Polyline'la da yine aynı şekilde çizim yapabilirsiniz.
Rectangle, e, Circle ve yay çizme, arc çizme seçenekleri mevcut. Yine çizime açıklamalar ekleyebilirsiniz. Metin kutusuna basarak text oluşturabilir, e, bulut butonuna basarak yine revizyon bulutu oluşturabilirsiniz. İşaretleyici kullanabilir ve fotoğraf ekleyebilirsiniz. Measure sekmesine geldiğimizde direkt uzunluğunu ölçebilirsiniz. Burada dediğim gibi Object Snap özelliğini kullanarak birinci ve ikinci noktayı seçip direkt olarak e, nesnenin uzunluğunu alabilirsiniz veya açısını ölçebilirsiniz. Boyutlandırma ise e, Dimension ekranı. Direkt hizalı bir şekilde ölçülendirme yapalım. Birinci ve ikinci noktayı seçtim. Ölçülendirmeyi yaptı ve ölçülendirmeyi çizim ekranında bir yere sabitledim. Burada Dimension Style'larla e, ilgili değişiklik yapamıyorsunuz. Eğer web ortam, e, masaüstü uygulamanızdan cloud'a bir dosya yüklediyseniz onun üzerinde bulunan Dimension Style'ı kullanabilirsiniz. Mobil uygulamasına erişim için dediğim gibi e, aboneliğinizin olması gerekiyor ve şu anda mobil uygulama sadece iOS cihazlarda mevcut maalesef. Android cihazlarda desteği yok. Mobil uygulamamızda e, başka bir örnek daha göstermek istiyorum. Şurada Landscape Plan Model isimli bir D W G'miz var. Görüntüleyici olarak gerçekten hızlı ve tatmin edici bir görüntüleyiciye sahip. Direkt seçtiğiniz nesnenin özelliklerine bakabilirsiniz. Örneğin bir nesneyi seçtim. Üzerine tıklamanız yeterli bu nesneyi seçmek için. Sağ tarafta bulunan özellikler butonuna bastım ve dosya ile ilgili özelliklere bakmak istedim. Dosyamız bir blokmuş. Blok adı Boulder sıfır sıfır altı, çizgi türü, çizgi kalınlığı gibi nesneye ait özellikleri görebiliyorsunuz. Yine burada Properties ekranında layer'ları görebilirsiniz. E, dosyamızın layout'larına veya iki boyutlu model ekranına bakabilirsiniz. Dosya içerisinde olan blokları gösteren bir ekran mevcut. Burada sağ tarafta bloklar kısmına tıklarsanız dosyamız içerisinde hangi bloklar varsa onları görebilirsiniz. Veya sıfırdan bir dosya oluşturursanız kendi AutoCAD default bloklarının oluşturulduğunu görebilirsiniz burada. Dosya üzerinde yorumlar yapabilirsiniz. Bu dosyayı e, herhangi bir kişiye bu yorumu gönderebilirsiniz. Direkt bir yorum yaparak kişiye gönderebilir ve e, gelen feedback'e karşılık dosyanın üzerinde gerekli değişiklikleri, düzenlemeleri yapabilirsiniz. Ayarlar kısmında uygulamalarla ilgili ayarlar mevcut. AutoCAD mobil uygulama ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir diğer ekrana geçelim.
Save to Web and Mobile e, butonu. Bu iki bin on dokuzda gelen yeni iki adet buton mevcut. E, AutoCAD iki bin on dokuzu açtığınızda üst tarafta karşınıza çıkacak bunlar. Web ve mobil olarak kaydetme nedir? AutoCAD iki bin on dokuzla birlikte web ve e, AutoCAD mobil uygulamalarına erişimimiz geldi bildiğiniz gibi. Web ve mobil olarak kaydetme aracı ise AutoCAD üzerinde, hani masaüstü bilgisayarımızda veya laptopumuzda çalıştığımız dosyaları web ve mobil aygıtlarda görünecek şekilde bir cloud'a kaydetmemizi sağlayan araçtır. Bu butonlara ilk defa bastığınızda bir eklenti yüklemeniz istenecek ve bu eklentiyi yükledikten sonra direkt olarak bu işlemi kullanabileceksiniz. Bununla ilgili de bir örnek göstermek istiyorum. AutoCAD'imizde e, dosyamız açık. Gördüğünüz gibi üst taraftaki kısımda Save to Web and Mobile butonumuz mevcut. Butona bastığım zaman direkt olarak e, cloud üzerindeki dosya yapıma erişecek ve burada çizimi nereye kaydetmemi istediğini soruyor. Herhangi bir yere direkt çizimimi kaydedebilirim. First floor, first floor planı e, cloud üzerine kaydettim. First floor planla ilgili değişiklik yaparsam eğer cloud üzerinde e, masa üstündeki bilgisayarıma bunu nasıl alabilirim? Bununla ilgili de Open from Web and Mobile butonu mevcut. Open from Web and, e, Web and Mobile butonuna bastığım zaman direkt e, cloud üzerine kaydettiğim ve değişiklik yapmış olduğum dosyamı oradan açabileceğim ve masa üstüne farklı bir versiyon olarak kaydedebileceğim. Open from Web and Mobile butonuna bastım. Dosyamı seçtim. Open dedim ve şu an cloud üzerindeki dosyamı açtım. Bu dosyayı masa üstüne almak için normal Save As butonunu kullanarak masa üstüne kayıt işlemini gerçekleştirebilirsiniz ve dosyanızın güncel haline masa üstünde sahip olabilirsiniz. Bir diğer yeni özellik ise e, Shared Views. Shared Views özelliği ile kullanıcıların D W G dosyalarını karşı tarafa göndermeden tamamen kendi belirledikleri görünümleri yayınlama ve paydaşlardan geri bildirim almalarına olanak sağlayan bir eklenti, bir özellik. Görünümde nelerin paylaşılacağını siz kontrol edebilirsiniz. İki boyutlu veya üç boyutlu görünümler de dahil olmak üzere hangi boy görünümlerin paylaşılacağını seçebilir ve nesnelerin özelliklerini görünümden paylaşıp paylaşılmayacağını belirleyebilirsiniz. Paylaşılan görünümü inceleyebilmesi için kullanıcılara link gönderebilir ve görünümü paylaştığınız kişi bu görünüm üzerinden yorum yapabilir ve bu sayede çok daha hızlı cevap vererek gerekli düzenlemeleri yaparak e, dosya üzerindeki işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Bununla ilgili de hemen bir örnek göstermek istiyorum tekrar. Bir dosya açalım.
Dosyamızda örneğin ben Front Elevation layout'unu e, paylaşmak istiyorum. Paylaşma işlemini yapmak için yine Ribbon menüde Collaborate sekmesine geliyorum ve Shared Views butonuna basıyorum. Shared Views butonuna bastığım zaman sağ tarafta bir araç paleti açıldı. Daha önce paylaşmışım. Bunu silelim. Tekrar bir paylaşım yapalım. New Shared Views butonuna bastığım anda direkt e, nasıl bir paylaşım yapacağımı soruyor bana. İsmi aynen bırakıyorum. Sadece varsayılan şu anki görüntüyü paylaşmak istiyorum. Veya alttaki kutucuğu seçerseniz komple bütün modeli layoutları ile birlikte paylaşabilirsiniz. Ee, en altta görmüş olduğunuz gibi Share Object Properties butonunu tıklarsam eğer e, nesnelerin özelliklerini de paylaşmış olacağım. Bunu paylaşmak istemiyorum. Paylaşırsam eğer e, Viewer üzerinde herhangi bir nesne tıklanarak bu nesnenin özelliklerine erişilebilir. Share butonuna basıyorum. İşlem arka planda devam edecek. Bittiği zaman bize uyarı verecek. Şu anda sağ alt köşede görmüş olduğunuz Publishing Shared Views kutucuğu hareket halinde. Şu anda bir paylaşım işlemi yapıyor. Görüntüyü cloud'a aktardığı için e, dosya boyutu ve internet hızınız buna büyük bir etken olacaktır. Bittiği zaman burada işlem tamamlandığına dair bir uyarı görüntüleyecek ve araç paletinde refresh yaptığım zaman paylaşılan görünümümü burada görebileceğim. Şu an bitmiş olması lazım normalde. Evet, bitmiş. Ee, direkt görünümün üzerine tıklayarak bir web tarayıcısı üzerinde görünümü açabilirim. Tıkladım ve bir tarayıcı üzerinde direkt e, AutoCAD, Autodesk Viewer'ı çalıştırarak paylaşmış olduğum görünüm ekrana geldi. Burada yine görüntüleme seçeneklerinde farklı sheetler varsa onları görüntüleyebilirsiniz. Bu dosya içerisindeki layer'ları görüntüleyebilirsiniz. Nesne özelliklerini paylaşmamıştım bildiğiniz gibi. Eğer paylaşmış olsaydım herhangi bir nesneye tıkladığım zaman burada e, nesnenin özelliklerini görebilecektim. Sağ tarafta gördüğünüz gibi yorumlar, yazdır, ekran görüntüsü ve paylaşma kısmı mevcut. Yorumlar kısmında herhangi bir bölgeye yerleştirip yakınlaşıp e, o bölgeyle ilgili herhangi bir değişiklik yapılmasını istiyorsam bunu belirtebilirim. Ve direkt e, kullanıcıya bunu gönderebilirim. Şurada bir değişiklik yapılmasını istiyorum örneğin. Hemen bir yorum yapalım.
Pencere olmasın dedim. Yorumu gönder dedim. Direkt e, AutoCAD'de sayfayı refresh ettiğim zaman orada bir yorum olduğu ve onunla ilgili işlem almam söylenecek. Bakın gördüğünüz gibi bir yorum olduğu gösteriyor ve yorumu direkt buradan görebiliyorum. Yaklaştığım kısımdaki pencere olmasın demişim. Buna dosyayı düzenleyip yeni bir görüntü paylaşarak cevap verebilirim. Direkt bu şekilde e, geri bildirimde bulunarak gerekli düzenlemeleri yaparak kullanıcıyla işlemi bitirebilirim.